Arkadaşlar herkese selamlar, ben Betez'im. Bugün sizlerle birlikte araç ilanlar sistemini tanıtacağım. Öncelikle şu belediyenin hemen karşısında zaten telefon alma sistemimiz var. Buradan bir telefon almanız gerekiyor bu sistemi kullanabilmek için. Buraya girdiğiniz zaman önünüze böyle bir panel geliyor ve bu panelden hem simi hem de telefonunuzu almanız gerekiyor. Yine konuşamıyorum, her neyse. Panelden benim telefonum var. Bu şekilde göstereyim. Arkadaşlar kendi aracınıza bu arada donate araçlarınızı ilana koyamıyorsunuz. Bilginiz dahilinde olsun. Slash araca bindikten sonra slash ilan ekle yazarak önünüze böyle bir panel gelecek. Panelin orta kısmına gelin ve koymak istediğiniz miktarı yazın. Ben de şimdilik deneme amaçlı 1000 yazdım. Onaylı diyorum ve araç ilandan eklendi. Slash ilanlar komutu ile de böyle bir panele erişeceksiniz. Ve burada hangi araca artık bakmak istiyorsanız o aracın sağ tarafına tıklayarak aracı bu şekilde bakabilirsiniz. Aracın rengi, <clears throat> kilometresi ve fiyatı burada yazıyor. Tabii ki de buradan direkt olarak satın alma işlemi gerçekleştiremiyorsunuz. Çünkü rolsel olarak yapmanızı istiyoruz. Burada bulunan iletişim bilgisiyle birlikte telefonunuzdan o kişiyi arayarak bu rolü sergileyebilirsiniz. Yani satın alma rolünü. <clears throat> Ve ticaretinizi de bu şekilde yapabilirsiniz. Ve bu arada bazı arkadaşlar da burası bug'da olabilir. Buna yapabileceğimiz maalesef ki bir şey yok. ENB'den kaynaklı bir durum. Bu bizlik değil. Ama panel bu şekilde arkadaşlar. Enter'a basarak da çıkış yapabilirsiniz. Aracı ilandan kaldırmak için yine aracınıza binip ilan kaldır yazarak başarıyla ilanla kaldırabilirsiniz. Hatta şöyle kontrol edelim. Gördüğünüz üzere ilanlardan kalktı. Sunucumuza <clears throat> hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bay bay.